Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda da her yayında olduğu gibi teknik çizimleri birlikte yapacağız. Finansal okuryazarlığımızı her geçen gün birlikte geliştireceğiz arkadaşlar. Bugünkü coin'imiz Conflux Network dediğimiz C F X Coin arkadaşlar. Türkçe adıyla da C F X Coin'i birlikte değerlendireceğiz. Kısaca C F X Coin'den bahsedelim. C F X Coin bildiğiniz gibi piyasada sert bir yükseliş yaptı. Dip seviyelerden çok sert bir şekilde yukarı gitti. Yukarı gitmesiyle birlikte de spekülasyonu yapan kişiler tarafından C F X Coin'in Çin'in Ethereum'u olduğu bilgisi piyasaya sürüldü. Ancak bu bilginin gelmesiyle birlikte C F X Coin'de bu şekilde bir yatay testere dediğimiz piyasa oluştu arkadaşlar. Çünkü burada siz mala girdikçe bunun Ethereum olacağı düşüncesiyle C F X Coin'i buralara getiren balinalar elindeki malı sizlere satmaya başladılar. O yüzden uyanık olun arkadaşlar. Şimdi grafiğimize başlayalım. Arkadaşlar grafiğimize başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yayınları izliyorsunuz. Bundan dolayı teşekkür ediyorum. Ancak abone olmuyorsunuz. Hatta izleyenlerin birçoğu benim yayınlamış olduğum birçok videoyu takip ediyor. Anlık bunları izliyor. Bunlar YouTube'un detaylarından görülüyor arkadaşlar. Ama abone olmaya geldiği zaman abone olmuyor. Yani bu yayınlar size sadece bir video şeklinde gelmiyor. Arkasında teknik bir çalışma var. Yani bu teknik çalışmayı yapan arkadaşların da emeği zayi olmaması lazım. Sizler için yapılan bu yayınlara destek olmanız lazım arkadaşlar. Sizler destek olduğunuz sürece bizler de sizler için daha güzel içerikler yaratacağımızdan emin olun. Bu piyasaları öğrenmek istiyorsak bu yayınları takip etmemiz lazım. Biz bu yayınlarda hiçbir şekilde hiçbir coin'in pazarlamasını yapmıyoruz. Dürüstlükle ve şeffaf bir şekilde değerlendirdiğimiz coin'leri birlikte çiziyoruz arkadaşlar. Birlikte destek ve direnç seviyelerini belirliyoruz ve birlikte bir strateji oluşturuyoruz. Bu stratejiye göre de cebimizdeki parayı öncelikle kaybetmemeyi, sonra da kazanmayı öğrenmeye çalışıyoruz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar C F X Coin'in bu şekilde bir düşüş trendi vardı. Düşüş trendi kırılmayla birlikte daha yüksek seviyelere doğru gitti. Ana düşüş trendi C F X Coin'de budur. Ara düşüş trendi de şu şekildedir. Eski zirvelerin birleştirilmesi sonucunda bir görüntü oluşur arkadaşlar. Bu zirveleri birleştirip fiyatı en dip yerden almaya çalışırız biz. Bakın birinci düşen bu, ikinci düşen bu. Beklenti nedir? Birinci düşen trend kırılmasıyla birlikte ikinci düşen trende fiyatın gitmesidir. Nokta atışı fiyatın buralara gittiğini görüyorsunuz. Birinci düşen trendin ise doğru bir düşen trend olduğu buradan bellidir arkadaşlar. Direnç olarak buralarda kendisini görüyor. Kırılımla birlikte hemen yukarı gitmiyor. Burada bir güç topluyor ve bu gücü aldıktan sonra da üst banda nokta atışı gidiyor. Oradan satış yediğini görüyorsunuz. Arkadaşlar bu şekilde yükselen trendini kırmıştır. Bunda herhangi bir yükselen trend artık yoktur. Çünkü düşüş trendi başlamak zorundadır. Diplerden yapmış olduğu hareket son derece yüksektir.
Piyasaya girdiği seviyeler bir nokta seksen beş dolarlar olsa da yaklaşık olarak yüzde birine kadar düştükten sonra sert bir tepki vermiştir. Bu altcoin'lerin kaderidir arkadaşlar. Yani bu coin'in Çin'in Ethereum olmasıyla bir alakası yoktur. Sırasıyla hepsi gelecektir. Birisi bu sene gelir, diğeri bir sene sonra gelir, altı ay sonra gelir, iki sene sonra gelir. Ama batmadığı sürece altcoin'ler zaten yüzde doksan sekiz, yüzde doksan dokuz seviyelerine düştükten sonra bu şekilde bir hareket yapacaklar arkadaşlar. Yani o yüzden haberlere odaklı gitmeyin. Teknik verilere ve bilimselliğe odaklı gidin. Yapacağınız trendlerle alım ve satım stratejilerinizi oluşturun diye zaten biz bu yayınları yapıyoruz. O yüzden haber odaklı giderseniz kaybetmekten başka çareniz yok. Bu haberler ne zaman geliyor arkadaşlar? Bu seviyelerde bu haberler gelmiyor. Tepe seviyelerde Çin'in Ethereum'u diye haberler geliyor. E ondan sonra coin neye bağlıyor? Testereye bağlıyor. Yani gelenden gidenden paraları alıyor sürekli. Buradan alan balinalar malı buradan sizin üzerinize yüklemeye çalışıyor. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Bir düşen trend çizeceğiz. Bu düşen trendimiz kırılmadığı sürece bu coin'e girmeyeceğiz. Yani bu düşen trend ne zaman kırılırsa sen bu coin'i o zaman alabilirsin. Bak nokta atışı gelmiş, çarpıyor düşüyor, çarpıyor düşüyor. Burada yaklaşıyor, geri düşüyor. Şimdi buradan çarpsa bence gene düşecek. Bu sefer bu seviyenin de altına gelecek. Ha gelmedi diyelim, üstüne çıktı, o zaman al pozisyonu oluşur. Yani o zaman al sen bu coin'i. Ama düşüş trendi oluşturan bir coin'i aralarda alırsan yani bu piyasada kazanman neredeyse mümkün değil. O yüzden altcoin yatırımı yapmak istiyorsanız arkadaşlar ana destek ve ana direnç seviyelerini iyi belirleyeceksiniz. Ana destek seviyesine gelmeden, yani fiyat sizin istediğiniz seviyeye gelmeden almayacaksınız. Gelmiyorsa da almıyorum diyeceksiniz. Yani binlerce coin var. İlla o ana desteğe gelmiyorsa başka coin geliyor, onu alırsın. Ana desteğe gelmeden aralarda işlem yapmayacaksınız. Ana destekten alacaksın. Direnç seviyelerini belirleyeceksin. İlla ana dirençten satmak zorunda da değilsin. Ancak ne yaparsın? Bu şekilde bir düşen daha çizersin. Burada satarsın. Yani burası da az bir oran değil. Bakın yirmi sentlerden seksen sentlere geliyor. dört kat yani. En azından dört kat kazanırsın. Yani zarar etmeyi engellemiş olursun. O yüzden arkadaşlar aralardaki hareketlere bakmayın. Ana direnç ve ara desteklerimizi çizmeyi bu yayınlarda öğrenelim. Ne zaman coin ana desteğe gelirse oradan alalım. Ara dirençlerde satabilirsiniz. Kar oranınız beklentinizle uyumludur. Satarsınız. Daha yüksekler bana gerekmez. Ben burada aldığım kar dört x beni tatmin ediyor dersin, satarsın. Bazıları da buranın kırılıp kırılmasını bekler. Daha yüksek seviyelerde satmaya çalışır. Dolayısıyla arkadaşlar bu coin yükseliş bandına geçmiş. Düşenlerini gördüğünüz gibi kırmış. Artık bundaki beklenti bir düşüş trendi oluşması. Düşüş trendinin ne zaman üstüne atması durumunda coin'de daha yüksek seviyeler görülür. Ancak bu düşüş trendi kırılmadığı sürece bu coin'den bir adet dahi alınmaz arkadaşlar. O yüzden dikkat etmenizi öneriyorum. dört saatlik görüntüde Yükselen ne zaman kırıldığına bakalım. Bakın bu coin'in dört saatlik görüntüsü. Bakın arkadaşlar, ana yükselen trendi budur. Ana yükselen trendini şu seviyelerde terk ediyor. Yani iki yüz doksan iki seviyelerinde, sıfır nokta iki yüz doksan iki seviyelerinde bu coin sat pozisyonuna geçiyor arkadaşlar. Sat pozisyonuna geçmeyle birlikte, yani bu ana yükselen trendin kırılmasıyla birlikte bu coin'i normal şartlarda satmanız, şu gördüğümüz düşen trend de yukarı yönlü aşılmadıkça almamanız gerekir arkadaşlar. Coin'deki işlemin şu an itibariyle düşüş işlemi olduğu çok açık bir şekilde görülüyor. Diyeceksiniz ki hocam daha yüksek seviyelerden satamaz mıydık? Orada da ara dirençleri çizeceksiniz. Yani çok hacimli bir şekilde giden coin zaten bir anda düşmez arkadaşlar. Acele etmeyin. Yani bu coin buradan dört kat gidiyorsa bu dört kat bunu götüren balina bunu başkasının üstüne yıkmadan bir anda malı satamaz zaten. Bakın burada nasıl bir yükseliş oluyor. Daha sert düşüyor. Ondan sonraki yükseliş daha yüksek seviyelere geliyor. Ne yapacaksınız? Coin burada bir dirençle karşılaşmış mı? Önemli bir direnç değil mi? Burayı iki kere test ediyor. Üçüncüsünü de kırabiliyor. Sonra burayı da açtıktan sonra coin nereye gelmiş? Bu dirence gelmiş mi arkadaşlar? Şimdi bu direnç üzerinde ise bu coin, bu direncin altına gelmedikçe bu coin'deki yükseliş trendi devam eder. Bakın devam ediyor. Sonra aşağı geliyor. Alt desteğe kadar gelmeden dönüyor ve direnci yukarı yönlü kırıyor. Beklenti nedir? Kaldığımız yerden yola devam. Bu orta band artık bu coin'in kaderi arkadaşlar. Bu orta band aşılmadıkça bu coin'de daha yüksek seviyeleri biz bekleyemeyiz. O yüzden bu orta band nerede kırılıyor? İlk olarak burada kırılıyor değil mi? Burada satacaksın. Yani bu coin'in asıl satman gereken yer sıfır nokta otuz dört elliler, sıfır nokta otuz beşler. Yani ya bu trende göre hareket edeceksin, sıfır yirmi dokuzlarda satacaksın ya da ana direnç bölgelerine, ana destek bölgelerini çizeceksin, o bölgede satacaksın. Ben olsaydım bunu bu seviyelerden satardım. Ana destek bölgesi, direnç bölgesi burası arkadaşlar. Buradan satmak lazım. Şimdi diyelim ki hocam biz bunu nereden alalım? Şimdi bu direnç kırıldığında alalım mı? İşte almayın. Yapacak bir şey yok. Bu direnç kırılır. Buraya kadar gider. Yani sen bu direnç kırıldığında eğer bu coin'i alacaksan hedefinin otuz beş sentler olduğunu bilerek alacaksın. Bakın burada defalarca kez bir, iki, üç, dört, beş. beş kez test ettiği, şuraları da sayarsak altı yedi kez test ettiği ve üstüne atmakta zorlandığı, altına indiğinde ise düşüşler getirdiği ana direnç bölgesinden bahsediyoruz. Yani bir direnç veya bir destek ne kadar fazla test edilirse o kadar güçlü olduğu anlamına gelir. Şimdi bu düşen trend kırıldığında bu coin'i alacaksan otuz beş sentlere kadar ki karı alabilmek için alacaksın. Buraya geldiğinde bunu satacaksın, kenara çekileceksin, bekleyeceksin. Üstüne bir günlük kapanış geldiğinde üstünde birkaç günde kaldığını görürsen tekrardan mala gireceksin ve yükselişe bu gördüğünüz düşüş trendinin direnç seviyesine kadar, çok daha yüksek seviyelere kadar eşlik edeceksin.
Ya dersin ki hocam buraya geldi çok hızlı gitti. Yapacak bir şey yok. Retest yaparsa alırsın. Yapmazsa almazsın. Başka coin'e gidersin. Yani piyasalarda binlerce coin var. İlla bir tane coin'le gitmeye de gerek yok ki. Destek ve direnç bölgelerimiz bu şekilde. Coin yükseliş trendini aşağı yönlü kırmış. Ana direncini aşağı yönlü kırmış ve bir düşüş trendi kendisine oluşturmuş. Düşüş trendi altında gittiği sürece bu coin'e bulaşmamanızı ben size tavsiye ederim. Almanız durumunda ise zarar kaçınılmaz olacaktır. Nasıl alacağınızı da anlattık. Bunun üstüne çıkarsa hedefiniz satış yeriniz sıfır nokta otuz beş sent civarları olacaktır. Buraların aşılması durumunda daha yüksek seviyeler konuşulur. Ancak sıfır nokta otuz beş sentler aşılmadığı takdirde bu coin sıfır nokta seksen ikilere kadar, yani sıfır virgül sıfır seksen ikilere kadar gelecektir. Bu bölge destektir arkadaşlar. Burada deneyebilirsiniz. Coin buraya düştüğünde deneyebilirsiniz. Veya yukarıdan alan arkadaşlar için maliyet düşürmek gerekiyorsa ilk maliyeti buradan giderip bu trende yapacağı tepkide satmak kaydıyla alabilirsiniz. Bu trendin kolay kolay aşılacağını ben düşünmüyorum. Buraya kadar düşer, bu trende kadar tepki yapar. Dolayısıyla yukarıdan maliyetlendiyseniz veya bu coin'den para kazanmak istiyorsanız ikinci ana direncin bura olduğunu, buraya geldiğinde alım yapmanız gerektiğini, buraya geldiğinde de satım yapmanız gerektiğini bilerek hareket ederseniz para kazanabilirsiniz. Bu direncin de aşağı yönlü kırılması durumunda ise diğer direncimiz sıfır nokta sıfır ellilerden geçmektedir. sıfır ellilere kadar düşecektir arkadaşlar. Piyasanın daha da olumsuz hale gelmesi birlikte gene dipleri görür bu. Uzun vadeden bahsediyorum. Yani şöyle de bir görüntü var. Bakın sol W'nun sol tarafı, W'nun orta bandı. Uzun vadede belki bu şekilde aşağılara kadar gelecek ve sağ bandı yukarı kaldırmaya çalışacak. Bunları bilemiyoruz arkadaşlar. Zamanla grafikleri gördükçe ya da düşen trendlerimiz ne yönde hareket ettikçe ona göre bakacağız. Sizlerden beklentimiz uyanık olmanız, teknik ve bilimsel verilere göre hareket etmeniz. Teknik ve bilimsel veriler size eğer al diyorsa almanız, sat diyorsa satmanız. Ancak yapmamanız gereken şey ne arkadaşlar? Piyasadaki bilgilere, yorumlara, bilimselliği olmayan açıklamalara, tweetlere bakaraktan bu piyasalarda hareket etmemeniz gerektiğini öğrenin. Siz öğrenmezseniz zaten piyasa size acı gerçeğiyle bunları öğretir. Dolayısıyla arkadaşlar C F X coin'i birlikte değerlendirdik. Güzel bir yayın olduğunu düşünüyorum. Eğer yayını beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz bizim için son derece önemli. Hepinize teşekkür ediyor. Bol kazançlar diliyorum.